Evet, şimdi Bahar Hocam'ın istatistiklerinde bildirdiği tarımsal biyoteknoloji genç startuplarından bir tanesinin kurucusu geliyor. Kybele's Garden'dan Aygen Savaş Alkan. Aygen Hanım Kybele's Garden girişiminin kurucusu ve CEO görevini yürütüyor şu anda. ODTÜ mezunu bir kimya yüksek mühendisi genç arkadaşımız. Kybele's Garden Türkiye'nin ilk biyoponik tarım girişimi olup mikroalgler ile tarım ürünlerini aynı anda yüksek su ve hasat verimiyle yetiştirerek tarım, gıda ve kozmetik sektörüne yönelik sürdürülebilir ürün ve çözümler üretmeyi hedefleyen bir firma. Aygen Hanım teknolojide yani çok başarılı, dediğim gibi o istatistiklere dahil, ancak çok başarılı bir genç girişimci. Teknolojide Kadın Derneği tarafından düzenlenen Tarımda Kadın Liderler Yarışması'nda dereceye layık görüldü. Mikroalg tabanlı biyoponik tarım projesiyle de TÜBİTAK BİG desteğini kazandı. AB destekli ve Türkiye'de bugün yine konuşmacılarımızdan biri olan Foodback, Impact Hub İstanbul ve Topraktan Partnerliği'nde yürütülen EIT Food programlarında Empowering Women in Agri-Food EVA 2020 kapsamında 6 aylık kuluçka programına dahil edilmiş olup program sonucunda da ikincilik ödülüne layık görülmüştür. Bununla birlikte yine World Economic Forum'a bağlı olan Global Shakers Community Ankara Hub'da üye olarak çalışıp Global Shaker olarak çalışmalarına devam ediyor. Aygen Hanım hoş geldiniz. Buyurun.
Herkese merhabalar. Ben Aygen Savaş Alkan. Berat Hocama tanıttığı için, bu güzel cümleler için de çok teşekkür ederim. Bildiğiniz üzere Kybele's Garden'ın kurucusu ve CEO'suyum. Bugün burada olmak gerçekten çok güzel çünkü hepimiz gerçekten aynı yöne bakan insanlarız burada. Hepimiz aynı hissiyatları paylaşan, bir etki yaratmak isteyen, halihazırda belki bu yolda yol almış olan veya bizim gibi daha yolun başında olan insanlar olarak. O yüzden gerçekten burada olmak çok kıymetli. Kybele's Garden ne yapar? Bununla başlamak istiyorum. Kybele's Garden, biyoponik tarım ile tarım ürünleri ve mikroalg bazlı ürünleri yüksek su ve hasat verimiyle yetiştirerek, aynı anda yetiştirerek, bunun altını çizmek istiyorum, tarım, gıda ve kozmetik sektörlerine yönelik sürdürülebilir ürün ve çözümler üretir. FAO'nun verilerine göre geri sayım başladı. Son 60 hasatımız kaldı. Peki sorun nerede? Bugün aslında üzerine çokça konuştuk. Farklı farklı yönlerden farklı bakış açılarıyla yaklaştık ama ben de bir tekrar üzerinden geçmek istiyorum. Su tüketiminin hem küresel ölçekte hem de yerel ölçekte %73'ünü ortalama olarak tarımsal tüketim oluşturuyor. Toprağa ve sulara karışan pestisitler nedeniyle insan sağlığı risk altında ve yine pestisit kaynaklı nedenlerden çoğunlukla hormon bozucu kimyasallar pek çok yönden hayatımıza sızmış durumda ve çokça bugün de bahsettiğimiz kanser, Alzheimer gibi hastalıkların bir kısmıyla bu kadar mücadele içerisinde olmamızın nedenlerinden biri de maalesef bunlar.
Yanlış tarım uygulamaları, küresel ısınma ve erozyon nedeniyle de tuzlanan topraklar verimsizleşiyor. Peki Türkiye'nin ilk biyoponik tarım girişimi olarak Kybele's Garden nasıl bir üretim öneriyor? Klasik konvansiyonel tarımla hidroponik tarımı karşılaştırdığımız zaman hidroponik tarım konvansiyonel tarıma kıyasla ortalama olarak 10 kat daha yüksek bir su verimliliği ve %30 daha hızlı bir hasat potansiyeline sahip. Biyoponik tarımda ise bitkiler ile belli bir simbiyotik ilişkiye sahip olan mikroorganizmalar eş zamanlı olarak yetiştirildiğinde verim ve biyoyararlılıkta, fonksiyonel içeriklerde, biyoaktif bileşenlerde çok ciddi bir artış söz konusu oluyor. Bugün dediğim gibi üzerine yine konuştuk ancak ben de hızlıca söylemek istiyorum. Alg nedir? Algler çok geniş bir aile. Mikrosu yosunlarından, mikroalglerden metrelerce uzanan makro yosunlara kadar çok geniş bir aileye sahipler. Peki neden önemliler? Hayatımızı mikroalglere borçlu olduğumuzu, daha doğrusu yosunlara borçlu olduğumuzu hiç düşünmüş müydünüz? Oksijenin %75'ini algler üretiyor. Bunların çoğu okyanuslarda bulunan algler. Dolayısıyla dünyada solunabilir bir atmosfere sahip olmamızın nedeni büyük oranda yosunlar. Peki nerede kullanılıyorlar? Gübre, yem, fonksiyonel gıda, biyoyakıt, biyoplastikler, antioksidanlar, fonksiyonel bileşikler, kozmetik sektörü gibi pek çok sektörde önemli bir yere sahipler, kıymetli bir ham maddeler ve çevre dostu çözümler sunuyorlar. Biyoponik kelimesinin bir kökenine inmek istiyorum. Mikroalg tabanlı biyoponik tarıma girmeden önce. Biyoponik kelimesi aslında biyo ve ponos kelimelerinin, kelime köklerinin birleşiminden oluşuyor. Burada ponos dediğimiz kelime Türkçe emek, İngilizce labor olarak düşünebileceğimiz bir kelime. Dolayısıyla biyoponik canlı emeğiyle yetiştirilen anlamına geliyor. Bunu da Türkçe literatüre, akademik literatüre sokan girişim olma gururunu da taşıdığımı belirtmek istiyorum ekibimiz adına. Peki mikroalg tabanlı biyoponik tarım nasıl yapılır? Mikroalgler ile mikro ve makro besinleri içeren sulu ortamda kökleri bulunan bitkiler yosun ortamında yetiştirilir. Simbiyotik üretim sayesinde bitki ve mikroalglerin arasındaki simbiyoz çift yönlü olarak gelişmelerini destekler. Hem mikroalg tarafında hem de bitki tarafında verim ve içerik yönünden zenginleşme sağlamış oluruz. Fonksiyonel içerik yönünden değerlendirdiğimizde ise alg ve bitki simbiyozu verimde artış sağlarken protein, antioksidan, karoten oranı gibi içeriklerde de kat be kat zenginleşme görülmüş olur.
Peki neden mikroalg bazlı biyoponik tarım? Kanıtlarla da biraz incelememiz gerekirse, mikroalgler ve domateslerin eş zamanlı olarak biyoponik olarak yetiştirildiği deneylerde, buradaki bahsedilen mikroalg klorella türü oluyor. Mikroalglerde %100, domateslerde %70 verim artışı olduğu gözlemleniyor. Bununla birlikte buna eşlik eden bir katma değer olarak domateste %25, mikroalglerde de 2,5 kata varan bir klorofil düzeyi artışı söz konusu. Benim bugün ek olarak bir de değinmek istediğim konu yosunun, alglerin genel olarak döngüsel ekonomide nasıl bir yeri olduğu. Kısaca bir döngüsel ekonomine ona da değinmek istiyorum. Bizim aslında şu anda yıllardır üzerinde tecrübe ettiğimiz, üzerinde çalıştığımız çoğu sanayi tipi üretim lineer ekonomi üzerine kurulu. Yani üret, kullan, at modeli. Bunlar çoğunlukla dönüşmüyor. Ancak hepimizin de zaten farklı farklı yönlerinden dünyanın tecrübe ettiğimiz gibi burada gıda ve su krizi başta olmak üzere kaynaklarımız tükeniyor hızla ve buna bir çözüm bulmamız gerekiyor. İşte bu noktada da döngüsel ekonomi önem kazanıyor. Başlangıçta tekrar kullanma yer alırken bu döngünün sonunda da en son düşünülmesi gereken halka olarak recycle, geri dönüşüm yer alıyor. Peki yosun burada ne anlam ifade ediyor? Yosunların döngüsel ekonomideki en büyük önemi aslında karbon negatif olmalarından başlıyor. Çünkü biraz önce de belirttiğim gibi zaten hali hazırda solunabilir bir atmosfere sahip olmamızın nedeni yosunlar, algler dünya çapında karbon yutağı olarak görev görüyor bu okyanuslar. İklim değişikliğinin etkilerini yok etmek ve verilen zarardan yenileyici bir onarım sürecine girmek için bizim alg bazlı teknolojileri ve ürünleri artırmamız gerekiyor. Çarpan etkisi burada çok önemli bir faktör. Evet, ağaçlandırma da çok önemli bir konu. Ancak bir yosun etmiyorlar maalesef. Ve bu sene özellikle de yaz döneminde maalesef tecrübe ettiğimiz ülkece orman yangını döneminde de gün çokça gündeme geldi. Amazon ormanları, dünyanın akciğerleri dediğimiz Amazon ormanları maalesef artık işlevini yitirmiş durumda ve üzücü bir istatistik olarak artık dünyaya oksijenden daha fazla karbondioksite neden oluyorlar. Nedeni de küresel ısınma nedeniyle oluşan orman yangınları ve çıkan atık gazlar. Maalesef artık ormanlar bizim akciğerlerimiz olma niteliğini kaybetmeye yaklaşmış durumdalar. Dolayısıyla ekosisteme farklı açılardan da yardım etmemiz gerekiyor. Bu noktada da yosunların çarpan etkisinden faydalanmak zorundayız. Alglerin atmosferden karbon yakalama kapasitesi ortalama olarak değerlendirildiğinde karasal bitkilerin 10 katından daha fazla. Bunun nedeni de aslında daha ziyade küçük canlılar olmaları ve üreme büyüme hızlarının farklı olmasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla önemi hakikaten göz ardı edilemeyecek bir boyutta.
Kaynak verimliliği konusuna değinecek olursak, su ürünleri yetiştiriciliğinde mikroalg kullanmak, atık besinlerden yararlanarak alg biyomas, biyokütlesi yetiştirmek, besin kirliliğini, sera gazı emisyonunu ve arazi kullanımı ihtiyacını azaltması yönüyle de çok kritik bir faktör haline geliyor. Bunu zaten önceki sunumlarda da yine üzerine değinmiştik. Tarım arazileriyle rekabet oluşturmaması da önemli bir faktör yine. Çünkü evet, biraz önce Bahar Hoca'nın da değindiği üzere bizim topraklı tarımı direkt olarak bitirmemiz mümkün değil şu anki durumda. Rekabet oluşturmadan verimli bir senaryo oluşturmamız gerekiyor dolayısıyla. Ekilebilir olmayan arazilerde önemli bir diğer faktör olarak tatlı su kaynaklarını kullanmadan deniz suyu içerisinde direkt olarak ve hatta atık sularda arındırma da olabilir, yetiştirme niteliğinde de olabilir. Mikroalglerin yetiştirilmesi mümkün. Böylelikle tatlı su tüketimi azalıyor, çevresel olarak sürdürülebilir gıda üretimi alanlarıyla rekabet ortadan kalkmadığı için çok daha doğru bir kaynak yönetimi, kaynak verimliliği planlaması sağlanmış oluyor. Burada detoks özelliğini de yine bence kesinlikle anmak gerekiyor. Çünkü alglerin bu türden türe kapasitesi ve potansiyeli değişmekle birlikte çok ciddi bir zehirsizleştirme faktörü içeriyorlar. Detoks yönüyle gerek toprakta yosun gübresi, yosun biyostimülantı olarak kullanılmasıyla olsun ya da insan gıdası olarak fonksiyonel gıda yönüyle tüketilmesiyle olsun çok ciddi bir detoks potansiyeline sahip. İkinci olarak da bunu çevresel veya sanayi ölçeğinde düşündüğümüzde de atık su arındırma konusunda çok başarılılar. Sudan ayrıştırılması klasik konvansiyonel yöntemlerle zor olan azot, fosfor ve kükürt tarzında içeriklere sahip atık bileşenlerin ayrılmasında çok başarılı bir performansa sahipler. Elbette daha iyileştirilmesi gereken noktalar var. Ancak biyolojik arıtma potansiyeliyle de döngüsel biyoekonomiye katkısının çok büyük olacağı özellikle de önümüzdeki yıllarda apaçık ortada dolayısıyla. Bir diğer konu, buna hem Berat Hocam değindi hem de bir başka sunumda daha konuşmuştuk. Yem sektörüne yosun dokunuşu. Bu yeni yayınlardan dolayı da bir tık daha aslında bilinirliğin, bilincin arttığı, güçlendiği bir noktadayız bu konuda. Daha ziyade makro yosunlar üzerine yapılan çalışmalar mevcut bu tarafta. Besi hayvanlarının diyetlerine sadece %3 oranında yapılan bir deniz yosunu katkısıyla sindirim sonrası dışkıladıkları gazda hayvanların metan oranının %80'e varan oranlarda azaltılabilmesi söz konusu. Bu çok çarpıcı bir istatistik çünkü Genel olarak emisyon, sera gazı emisyonlarının o pie chart olarak değerlendirdiğimizde maalesef hayvancılık sektöründen kaynaklanan pay ciddi anlamda büyük ve bu zaten bir yerden sonra etin sürdürülebilirliğini sorgulattıran ana faktörlerden bir tanesi. İşin diğer boyutlarını bir kenara ayıracak olursak sera gazı emisyonu yönünden de yosunun burada gerçekten bir can kurtarıcı potansiyeli olduğu göz ardı edilemeyecek bir faktör. Şimdi size kısaca Kybele's Garden'ın bünyesinde halihazırda neler üzerine çalışıyoruz bunlardan çok kısa bir şekilde bahsetmek istiyorum. En başta da değindiğim üzere biz mikroalg tabanlı biyoponik tarımın geliştirilmesi üzerine çalışıyoruz. Burada şu an için çalıştığımız türler üzerine daha ziyade Chlorella ve Spirulina türleri. Bunları eşlemek için, uyumunu sınamak için çalıştığımız bitki türleri değişiyor. Farklı familyalardan bitki türleri üzerine çalışıyoruz. Burada da amacımız azot fiksasyonu yapan türlerde örneğin farklı bir tepki mi alacağız? Neler gözlemleyeceğiz? En verimli sonucu veren simbiyotik ilişkiler hangi familyalarda? Bunları gözlemleyebilmek adına. Bir diğer uygulamamız, üzerine çalıştığımız uygulamamız alg kompost uygulamaları. Burada bahsettiğim algin kompostunu yapmak değil, halihazırda uygulanan kompost teknolojileriyle bir modifikasyona ve eklemeye giderek alglerle birleştirilmesinden bahsediyorum. Burada bitkinin ihtiyacı olduğu, bitki türüne göre değişmekle birlikte bitkinin ihtiyacı olduğu reçeteyi özel olarak çalışarak, üreticiye yönelik olarak çalışarak bunun algle kompostun birleştirilmesi üzerine bir çalışma. Bir diğer çalışmamız bu tarafta World Economic Forum'a bağlı benim de üyesi olduğum Global Shapers Community ile birlikte ortaklık içerisinde bir yandan üzerine çalışmalarımızı yürüttüğümüz Algenerate projesi. Orman yangınında zarar gören bölgelerin alg uygulaması ile rejenerasyonu. Bu peki proje nasıl bir içeriğe sahip, neden böyle bir şeyin üzerine çalışıyoruz ondan kısaca bahsetmek istiyorum. Amerika'da yapılan bir çalışma da bu yaz fazlasıyla çeşitli bölgelerde yaşanan yangınlardan dolayı belli araştırmalara başlıyorlar. Çeşitli yerlerde, bazı dere ağzı, su ağzı gibi yerlerde alg patlamaları olduğunu gözlemliyorlar. Sonra bunların neden olduğunu araştırdıklarında ise orman yangını bölgelerinden sürüklenen o su birikintilerinden olduğu sonucuna ulaşıyorlar. Çok farklı bölgelerde yapılan araştırmaların sonucunda. Peki bunu nasıl çözebiliriz? Aslında bu şekilde düşündüğümüz zaman cevap çok açık bana göre. Çünkü hali hazırda algin sevdiği bir besin oldu orada aşikar bu şekilde baktığımız zaman. Orman yangını sonrasında toprağın üzerinde zaten canlılığını çokça yitirmiş bir tabaka ve hidrofobik bir tabaka kalıyor. Dolayısıyla su, yağmur, sel tarzı tutunacak da bir yer olmadığından sürüklendiğinde bütün o içerikleri, hem bitkilerin hem alglerin sevdiği içerikleri direkt olarak su kaynaklarına sürüklüyor. Bu olduğunda hem toprak, yani hem karasal ekosistem hem de deniz ekosistemi de zarar görmüş oluyor.
Bunun önüne geçmek için de ne yapılabilir? Biz orman yangını bölgelerine henüz daha tazeyken, yani seller, sular yaşanmadan, bu düzgün bir planlama gerektirse de alg uygulaması yapılarak daha baştan sorunu kökünden çözmek bahsettiğimiz şey. Bunu da bu şekilde özetleyebilirim. Son olarak da üzerine yine bu Ar-Ge aşamasında çalışıyor olduğumuz bir diğer projede alg fermentasyonu. Bugün de birkaç yerde yine sunumda anıldı. Alglerin hani bir kısmıyla ilgili türden türe değişse de koku ve tat performansları bazı insanların hoşuna gitmeyen bir dokuya sahipler. Bunu ama yani bu kadar yararlı bir şey niye herkes yararlanamasın, niye daha güzel bir hale getirmeyelim? Fermentasyon bu sorunun çözümü olabilecek bir çözüm gibi duruyor. Bunun tek nedeni, bunu yapmak istememizin tek nedeni tabii ki tat ve koku değil. Bir diğer nedeni de siz fermentasyona maruz bıraktığınız zaman onun içeriğindeki o aktif fonksiyonel içerikler bizim veya diğer tüketici canlıların, balık da olsa, başka bir hayvan da olsa daha çok yararlanabileceği, sindirim sırasında daha çok yararlanım sağlayabileceği bir versiyona dönüşmüş oluyorlar bu şekilde. Bugüne kadar neler yaptık girişimimizin yolculuğunda, kısaca bir de onlara değinmek istiyorum. Biz Kasım ayında TÜBİTAK 1512 BİG desteğiyle ODTÜ Teknokent işbirliğiyle ODTÜ Teknokent'te şirketimizi kurduk. Biraz önce açılışta Berat Hocam'ın da belirttiği üzere EVA programında ikincilik ödülüne hak kazandık. EVA sürecinde yine Tuğçe Hanım da büyük ihtimalle sunum yapacak zaten birazdan. Foodback'in de Topraktan Konumda aralarında olduğu çok kıymetli bir kuluçka süreci geçirdik. Bu süreçte de markamızı daha da güçlendirdik. TAGEM'le bir işbirliğimiz var. Ar-Ge ve üretim ölçeklendirme desteği konusunda hem Ar-Ge yönünden hem de imkan, direkt olarak fiziksel imkanların sağlanması yönüyle onlarla birlikte çalışıyoruz. Tarımda Kadın Liderler yarışma ödülüne daha yolculuğumuzun çok başlarında layık görüldük. Ve son olarak da TAKTEK hızlandırma programında Ankara Kalkınma Ajansı ile Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın işbirliğindeki bir program bu. Orası ile de şu anda bir yine eğitim ve mentorluk desteği hak kazanmış durumdayız. Müşteri temaslarında ne durumdayız? Bunları da bir kısaca üzerinden geçeyim. Türkiye pazarında 23 müşteri görüşmesi, aslında bu her gün yaptığımız görüşmeler biraz müşteri görüşmesine giriyor ama en az 23 müşteri görüşmesi diyeyim, gerçekleştirdik. Biyoponik gübrelerimize 7 bölgeden ondan fazla niyet mektubu toplamış durumdayız. Dolayısıyla aslında biz ürünün değer önerilerini, elde edebilecekleri faydaları karşı tarafa düzgün bir iletişimle aktarabildiğimizde çiftçi kesinlikle istediğini, yararlanmak, denemek istediğini dile getiriyor. Yani 100 dönüm arazim var, al onu senin olsun, istediğin şekilde burada yapalım, birlikte yeter ki üretelim, bu toprağı iyileştirelim diyorlar. Yani aslında piyasa bunu açık ve istiyor.
Bir diğer tarafta da Balkanlar Distribütörlüğü için görüşmelerimiz sürüyor. Bu konuda da neler öğrendik, o da kıymetli bir şey. Yaptığımız görüşmelerde Balkanlar pazarında, Avrupa pazarında mikroalg içerikli gübre bahsettiğim şu anda yüksek farkındalık, etkili sonuç ve maliyet etkinliği yönünden çok ciddi şekilde artık alglerin, alg gübrelerinin piyasada tanındığı biliniyor. Bundan dolayı da bizim için de iyi bir fırsat olduğunu düşünüyoruz. Türkiye'de de bunu yapmak istiyoruz. Ancak biz bunu küresel ölçeğe de taşımak amacını taşıyoruz. Bunlarla birlikte tabii bu bütün artı değerlerin sonucu olarak yüksek bir talep oluşmakta ve devam da ediyor. Günden güne de artıyor. Peki bütün bunları ne için yapıyoruz bir girişim olarak? 17 sürdürülebilir kalkınma amacından 7'sine hitap ediyoruz. Açlığa son, iklim eylemi, sorumlu üretim ve tüketimin de aralarında olduğu sürdürülebilir bir hayat, sürdürülebilir bir dünya umuduyla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Türkiye'deki tarımın %10'u biyoponik tarım olursa neler değişir? 3.6 milyar ton su tasarrufu sağlanmış olur. 6.8 milyon metreküp karbondioksit salınımının önüne geçilir ve 1 milyon insanın karbon ayak izi nötrlenmiş olur. Size kısaca ekibimizi de tanıtmak istiyorum. Tüm bu işlerin, tüm bu emeğin arkasında kimler var? Ben zaten tanıyorsunuz Aygen Savaş Alkan. Ekibimizin diğer üyeleri Kübra Karakaş, Esin Yörük ve Ece Kambur. Ekibimiz multidisipliner bir ekip çünkü sizin de tahmin edebileceğiniz üzere bu iş böyle tek bir profesyonel uzmanlık alanının işi değil. Hep herkesin kendinden bir şeyler katması gereken, bir puzzle'ı herkesin kendi edimleriyle, tecrübeleriyle tamamlaması gereken bir işin peşindeyiz. Ancak istediğimiz noktaya vardığımızda çok çok daha kıymetli bir ürün, çok daha kıymetli bir teknoloji, dünyanın hakikaten dünyada etki yaratabilecek bir noktaya varmış olmayı umuyoruz. Bununla birlikte de hem akademiden hem TAGEM'den hem de yurt dışından danışmanlarımız var. Gerekli olduğu noktalarda da onların yardımına, desteğine başvuruyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Burada olmak gerçekten çok güzeldi. Sorularınız varsa cevaplayabilirim. Söylemedim.
Var mı Kybele's Garden'a sorularımız?
Merhaba. Ayağa kalkmıyorum. Arka tarafın görüntüsünü zedelememek için <laughs> kusura bakmayın.
Bu ilk defa duyduğum bir şey açıkçası. Daha önce şu anda kafamda binlerce soru var. <laughs> Ama şöyle toparlamak gerekirse bunun için nasıl bir alana ihtiyacımız var?
Tahmin edebiliyorum.
Yani şöyle bir en azından nasıl bir şey yapıyorsunuz? Hani bir fotoğraf, görsel gibi bir şey ben kaçırmış olabilirim belki de ama hani nasıl bir alan, nasıl bir ekosistem gerekiyor? En azından kısacık birazcık bilgilendirirseniz sevinirim.
Tabii ki teşekkür ederim sorunuz için öncelikle. Şu anda çoğu projemiz direkt zaten Ar-Ge aşamasında. Dolayısıyla size büyük bir tesis fotoğrafı <laughs> gösteremem. Oraya gitmek için zaten önce bu Ar-Ge'deki noktaların oturması gerekiyor. Bu dediğim gibi zaten Türkiye'de hiç olmayan bir şeydi. Biz ilk literatüre soktuğumuz için de duymamış <laughs> olmanız normal. Yurt dışında da çok sayılı bu konu üzerine çalışanlar ve onların da çoğu mikroalg bazlısını çalışmıyor. Başka bakterileri kullanıyorlar. Nasıl bir tesis gerekir? Aslında klasik bir topraksız tarım tesisi, mesela Bahar Hanım'ın sunumunda da gördüğümüz tesislerde yine dikey tarım sistemlerinde alt tarafların, boruların veya rafların şeffaf olduğu, ışık geçirdiği ve içinden de alg aktığı bir senaryo düşünün. Aslında bu. Yani işin özünde oraya geliyor. Sadece topraksız tarım sistemlerine alt tarafa alg entegrasyonunun yapılmış hali. Ama onu işte doğru noktaya taşıyabildiğiniz takdirde iki kata varan verim artışları söz konusu oluyor. Bunlar şu anda laboratuvar ölçeğinde olan çalışmalar. Büyük ölçeğe taşınmadan önce tür eşleniklerinin hani biraz daha artırılması gerekiyor. Yapılan çalışmalar sadece domatesle yapılmış. Toprak hiç yok. Toprak şu anki toprak aslında bizim algden üretmeye çalıştığımız gübrenin kullanılması için hedeflediğimiz hani pazarlardan bir tanesi. Üretmeye çalıştığımız gübre topraksız tarım sistemlerinde de kullanılma niteliği taşıyan bir gübre olacak ama topraklı tarımda da zaten halihazırda kullanılıyorlar. Onların dışında da tohum üzerine kullanılmak zorunda değil, ancak tohumdan başlayarak uygulama yapma üzerine de ayrı bir çalışmamız var seed coating olarak. Çünkü tohum teknolojileri de ayrı bir şu anda kritik bir nasıl diyeyim önem teşkil ediyor halihazırda piyasada, bunu da biliyoruz. Ve çoğunlukla kötü nitelikte kimyasallar ya da farklı istenmeyen ürünler kullanılıyor depolama sırasında. Halbuki biz bunu baştan o noktaya getirebilirsek hem tohumu daha sağlıklı, daha normal, düzgün koşullarda saklamak mümkün olabilir. Hem de verim artışı daha tohum sırasında başlayabilir. Onu ayrı bir çalışma olarak düşünüyoruz. Şu an bu söylediğimiz çalışmada direkt hali hazırda köklerini salmış bitkiyle hani çalışmak üzerine. Ama seed coating'i ayrıca çalışıyoruz.
Merhaba Aygen Hanım. Hem size hem de hocama soruyorum da.
Merhaba.
Şimdi yaptığım uygulamalardan sonra spirulina ve klorella, birisi protein, diğerinde klorofil ağırlıklı olması nedeniyle bitkilere inanılmaz bir faydası var. Onları taşıyorum.
Aynen.
Ama Türkiye'de mesela ben pirinç tarlalarından anabena toplattım. Onları izole ettirdik. Ondan da üretim yaptık. Sadece spirulina klorella üzerinde mi düşünüyorsunuz yoksa anabena gibi ki pirinç olmazsa olmaz bir şey, ürün. Bu tür niş dediğimiz ya da insan için, Türk halkı için öncelikli olan buğdaydaki gibi bunlara etki edecek ayrı ayrı algler var. Bunları da düşünüyor musunuz? Herkes için de söylüyorum. Bir ikincisi mikroalg dediniz. Mikroalgleri de gübre yapmak dediniz. Şimdi mikroalg deyince mikroalge bakanlık siyanobakteri olarak görüyor. Siyanobakteri olarak görünce de ruhsat alamıyorsunuz. Ama yosun, deniz yosunu derseniz deniz yosununu alıyorsunuz. Üç, deniz yosunu ile spirulina gibi örnekten alayım. Spirulina'yı alın, hasat eder etmez gübre olarak kullanabilirsiniz. Başka bir işleme gerek yok ama deniz yosunlarını aldığınız zaman özellikle alginik asit almak için kostiğe yatırıyorlar vesaire Türkiye'de böyle. Bunlar için ayrıca bir modül lazım. Hangisi daha ekonomik olur? Bir de deniz yosunlarının toplanması, o denizlerin kirliliğiyle ilgili, toksin birikimiyle ilgili sorunlar var. Bu konudaki doğal olarak yosun mu toplamak lazım yoksa bir yosun üretimine yönelmek mi lazım? Biraz karışık oldu.
Birden fazla soru var. <laughs> Şimdi sondan hani hatırlayarak dönmeye çalışayım.
Evet.
Öncelikle şu an bizim bahsettiğimiz süreçler bunları denizde ekip biçme şeklinde değil, direkt aslında sizin de üretim yaptığınız tarzda bir tesisin bunun biyoponik versiyonunun geliştirilmesi üzerine, ama sizinkiler bildiğim üzere Raceway Pond tipi, ben daha ziyade tübüler ve raflı sistemlerden bahsediyorum. Çalışmalara spirulina ve chlorella ile başlıyoruz. Evet, ama tek hedefimizdeki türler bunlar değil. Hatta önümüzdeki ilk hedef türlerden biri direkt olarak Haematococcus türü. Çünkü bizim yapmaya çalıştığımız o entegrasyon işine de en uyum vaat eden türlerden biri bitki uyumu tarafında. Bununla ilgili de yine hiç zaten çalışma yok. Chlorella'da olan da yok Haematococcus tarafında. Bir de hem astaksantin içeriği hem de diğer içerikleri yönünden o tarafta düşünüyoruz. Bir diğer yandan o makroyosun tarafına giriyor. Başka çalışmalar gerektiriyor olsa da Asparagopsis gibi makroyosun türleriyle ilgili de çalışma düşüncelerimiz var. Yani biz bunu spirulina chlorella ile sabit sınırlı tutmak gibi bir planımız yok. Aşama aşama ilerliyoruz. Bunu bir plan çerçevesinde götürmemiz gerekiyor. İlk türlerimiz spirulina ve chlorella. Devamında sektör hedefli olarak farklı türleri de çalışmaya devam edeceğiz. Efendim?
Açıkçası ilk söylediğiniz şeye cevap vermedim. Şu anda da piyasada hala, hatta bir tanesinin burada Murat Bey de aramızda, Alga Enerji'nin de ürünlerinden olduğu alg gübreleri var piyasada ve bunların mesela bir tanesi bir diğer firmanın, hani adını vermeyeyim ama burada klorella gübresi. Klorella gübresi ve piyasada satılıyor. Hatta Balkanlar pazarında da satan bir ürün bu. Fazlasıyla da talep gören ve işe yaradığı gözlemlenen ürünler. Yani bunu muhtemelen bir şekilde zaten yolu var. Sadece dediğiniz gibi regülasyonlara uygun şekilde aktarılması, anlatılması gerekiyor. İsime göre bile değişiyor. Ben de biliyorum. TAGEM'in, Tarım Orman Bakanlığı'nın strateji politika tablolarında bile isimsel olarak yosunun yer aldığı yer değişiyor. Üründen, politikadan politikaya. Bir yerde su ürünleri diye geçiyor. Başka bir yerde yosun diyor. Başka bir yerde deniz ürünleri diye geçiyor. Yani orada hakikaten o iletişime uygun bir şekilde ifade etmek lazım ama piyasamızda halihazırda bizim üretmeye çalıştığımız tarzdaki ürünler var. Biz daha iyisini yapmaya çalışıyoruz tabii bunun. Ama klorella gübresi var zaten ve kullanılıyor da. Hem pirinç ve pirinç mısır tarzı ürünlere de bu tip gübreler halihazırda zaten fazlasıyla iyi geliyor. Alg tarzı şeylerin de yine başka tür alglerin de denemeleri var. Klorella'nın da var hatta. Sadece mısır ve pirinç özelinde, mısır, pirinç ve pamuk özelinde çalışılmış. Farklı şeyler.